Dünyanın en büyük dahilerinden biri size yıllardır gizlenen bir sırrı fısıldadı. Öyle bir sır ki hem zamanı hem de parayı aşan bir güce sahip. Albert Einstein sadece evreni değil, zenginliği de çözmüştü. Ama bu sır çoğumuzun gözünden kaçtı. Bileşik faiz, dünyanın sekizinci harikasıdır, dedi Einstein. Peki, neden bu basit cümle tarih boyunca milyonlarca insanın hayatını değiştirdi? Ve daha da önemlisi, siz bu sırrı nasıl açığa çıkarabilirsiniz? Kahvaltıda ne yiyeceğimiz, işe hangi yoldan gideceğimiz ya da sabah kahvemizi nereden alacağımız gibi basit tercihler bile finansal geleceğimiz üzerinde tahmin edemeyeceğimiz etkiler yaratabilir. Bu seçimlerin ardında aslında bir devrim yatıyor. Bileşik faizin gücü. Eğer bu güç doğru kullanılırsa hayal edilen finansal özgürlüğe ulaşmak bir hayal olmaktan çıkar. Ancak yanlış yönetildiğinde bu güç borçların bizi tüketmesine yol açabilir. Gelin günlük yaşamımızın bu görünmez kahramanını daha derinlemesine inceleyelim, bir kahveyle başlayalım. Dışarıdan alınan bir kahve, gününüzü keyiflendiren küçük bir harcama gibi görünse de, bu masrafın finansal geleceğiniz üzerindeki etkisini görmek için birkaç matematiksel hesaba dalalım. Her gün kahve aldığınızı varsayalım. Günde yirmi T L'lik bir harcama ayda altı yüz T L'ye, yılda yedi bin iki yüz T L'ye mal olur. Şimdi bu tutarı bileşik faizle çalışan bir yatırım aracına yönlendirdiğinizi düşünün. yüzde on yıllık faiz oranıyla bu para beş yıl sonunda yaklaşık kırk altı bin beş yüz T L'ye, on yılın sonunda yüz seksen beş bin T L'ye, yirmi yılın sonunda ise bir milyon üç yüz yirmi bin Türk lirasına dönüşebilir. Bu sadece bir kahve alışkanlığının yaratabileceği farktır. Asıl soru şu: günlük hayattaki diğer küçük harcamalarınızın toplam etkisi ne kadar büyük olabilir? Bu farkındalık, küçük anlık zevklerin geleceğinize olan maliyetini yeniden düşünmenize yol açabilir. Daha geniş bir perspektiften baktığımızda teknolojik tüketim alışkanlıkları başka bir çarpıcı örnek sunar. Her yıl çıkan yeni bir akıllı telefon almak bir statü göstergesi haline gelmiş olabilir. Ancak mevcut telefonunuzu iki yıl daha kullanmaya karar verdiğinizde bu tercihin uzun vadede yaratacağı farkı görmek hayret vericidir. Ortalama bir telefonun maliyeti olan yirmi bin Türk lirasını yüzde on iki yıllık bileşik faiz oranıyla bir yatırıma yönlendirdiğinizde beş yılın sonunda bu para otuz beş bin iki yüz Türk lirasına, on yılın sonunda ise altmış iki bin Türk lirasına ulaşabilir. Bu sadece bir telefon. Teknolojik tüketiminizi yeniden değerlendirerek geleceğiniz için daha büyük fırsatlar yaratabilirsiniz.
Bileşik faizin gücü yalnızca finansal yatırımlarda değil, zaman ve bilgi birikiminde de kendini gösterir. Örneğin her gün yalnızca otuz dakikanızı bir beceri öğrenmeye ayırdığınızı düşünün. Yılın sonunda toplamda yüz seksen iki virgül beş saatlik bir öğrenim süreci kazanırsınız. Bu bilgi birikimi ileride gelir kapısı olabilecek fırsatlar yaratabilir. Örneğin bir programlama dili öğrenerek yan projelerde çalışmaya başladığınızı hayal edin. Bilgi birikimi de tıpkı finansal yatırımlar gibi bileşik bir etki yaratır. Öğrendikçe kazançlarınız artar ve bu kazançlar yeni öğrenme fırsatlarına dönüşür. İşte bu bireysel gelişimin bileşik etkisidir. Bu noktada Albert Einstein'ın şu sözünü hatırlamak önemli. Bileşik faiz, insanlığın sekizinci harikasıdır. Onu anlayan kazanır, anlamayan ise öder. Einstein'ın bu tespiti, finansal alışkanlıkların ve bileşik etkinin hayatlarımızdaki gücünü gözler önüne serer. Bileşik faiz, doğru uygulandığında bir servet yaratabilirken, yanlış yönlendirildiğinde borçların bizi tüketmesine neden olabilir. Ancak bileşik faizin bir de karanlık yüzü vardır. Borç. Eğer bileşik faiz yatırımda bir mucize yaratıyorsa, borç da tam tersi bir etki yapabilir. Diyelim ki on bin Türk lirasılık bir kredi kartı borcunuz var ve aylık yüzde iki faiz ödüyorsunuz. Bu borcu ödemeden bıraktığınızda bir yıl sonunda borcunuz on iki bin dört yüz Türk lirasına, beş yılın sonunda ise otuz bin Türk lirasına ulaşır. Borçlarınızı birikerek artan bu yükten kurtarmak, finansal sağlığınızı yeniden kazanmanın ilk adımıdır. Borçlarınızı disiplinli bir şekilde yöneterek bu tutarları yatırıma yönlendirebilir ve kendinizi borcun karanlık döngüsünden kurtarabilirsiniz. Finansal özgürlük bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Bu yolculuk, günlük alışkanlıklarınızı sorgulamak ve küçük değişimlerle büyük etkiler yaratabileceğiniz alanları keşfetmekle başlar. Kahve alışkanlığınızdan teknoloji tüketiminize, zaman yönetiminden borç yönetimine kadar her alanda yaptığınız bilinçli seçimler, finansal geleceğinizi şekillendiren en güçlü araçlardır. Unutmayın, zenginlik bir gecede kazanılmaz. Zenginlik, doğru kararlar, sabır ve disiplinle inşa edilir. Bugün attığınız her küçük adım, yarının büyük başarısını yaratacaktır. Geleceğinizi değiştirmek için en iyi zaman tam da şu andır. Çünkü bugün aldığınız kararlar, yarın sahip olacağınız hayatı belirler.